Merhaba sevgili iPhone'cular. Bugün karşınızda iPhone altı S and iPhone <laughs> iPhone altı S ve iPhone altı S Plus inceleme videomuzun Türkçe değerlendirme videosunu değerlendirmek için bulunuyorum. Üç kere beş kere bilemedim bin kere test etmeden bırakmam. iMac, iPod, iPad'i al gel, sakın iPhone'u unutma. Yollara düşmeden bize sorup etmeden çakallara yem olma. Sonradan pişman olma. Altını üstünü gerisini berisini incelemeden bırakmam. Başkası yapmadı hiçbir testleri şamatadan kaçınmam. Yollara düşmeden bize sorup etmeden çakallara yem olma. Sonradan pişman olma. iPhonedo yine geldi buraya. Testleri yapıp da soruları sormaya, geride kalanları uyarmaya, karşılaştırma yapıp da sonuçları duyurmaya. Elle vicdanına koyup da söyle, bu testlere ne kadar sürecek ki böyle? iPhonedo deyip de geçme, bize güven de yanlışı seçme. Daha önce iPad mini dört inceleme videosunun Türkçe değerlendirme videosunda yanlışlıkla inceleme için karşınızda bulunuyorum dediğim için bugün karşınızda iPad mini dört incelemesiyle bulunuyorum. Kimi arkadaşlarımızın kafasına yanlış bir intiba oluşmasına neden olduğumu düşünüyorum. Haliyle onlar bir inceleme video izleyeceğini düşünerek o videonun düğmesine, linkine bastılar ve sadece değerlendirme videosu çıktı. Öküzlük bende. Öküzlük. Bak bırak, yok yapma. Öküzlük bende. Ben yanlış şey yaptım. Ağzımdan yanlış laf çıkmış. Genellikle benim kurduğum cümlelerin hepsi tamamen Türkçesinden hiç hatasız olarak çıkarken nereden buradan böyle bir hata çıkmış onu kendim tam olarak bilmiyorum. Ama böyle bir hatadan dolayı böyle bir yanlış anlaşılmaya doğru yelken açıldığını gördüm. Burada iPhone'da Türkiye'de yayınlanan esas videosu, global kanalda bulunan videoların değerlendirme videosu burada yer alıyor. Yani esas videoyu orada izliyoruz, buraya geliyoruz tatlı niyetine. Burada üstünde Türkçe konuşuyoruz. Yani gidiyoruz orada konferansta yabancı insanlarla sanki oturuyoruz, böyle toplantıdayız. Çıkıyoruz sonra beraber kokoreççiye gidiyoruz. Oğlum sen bilmem ne şeklinde bu kanal orada esas videosu olan. Burada kendi kendine videosu olanlar evet orada baştan sonuna incelemesi olur. Şimdi lafı çok uzatmadan hemen iPhone altı S, daha zaten ne kadar uzatabilirim bilmiyorum. iPhone altı S ve iPhone altı S Plus ile ilgili hemen size düşüncelerimi söyleyeyim. Birincisi boyut değişmiş. Evet birazcık değişmiş. Saç teli kadar daha genişlemiş, uzamış. Kılıflara sığıyor mu? Sığıyor. Olloclip takılabiliyor mu? Takılabiliyor. Parmak izi okuma hızlanmış mı? Evet gayet hızlanmış. Onun da testini görebilirsiniz ana videoda. Bu basınç olayı nedir? Basınç olayı güzel mi? Basınç olayı gayet güzel olmuş. Böyle abanınca buradan size E, o uygulamayla ilgili mesela Twitter'a gittiğinizde abandığınızda hemen yeni tweet gönder bilmem ne şeklinde size konuyla ilgili kısa yollar çıkartıyor karşınıza. Eğer tıkladığınız bir şeyin size sunabileceği bir şey yoksa iki tane tıklama yapıyor. Taptic Engine koydular biliyorsunuz titreşim yerine ve Taptic Engine'ın hissi bana kalırsa e, vibratörden daha güzel. Bu cümle tabii çok yanlış yerlere gidebilir. Hemen fesat düşünmeyin. Düşünmeyin. Ayrıca on iki tane iPhone'da masaya çıkarttım dedim. Sen ikiye telefon mu çıkarttın Tim Cook? Ben sana on tane çıkarıyorum. Al dedim, donattım masayı. Al baştan aşağı sana iPhone. Hepsinin açılış hızlarına, Geekbench'ine, SunSpider Java'sına, üç D Mark'ına hepsine baktık, hepsini karşılaştırdık. Ve kazanan iPhone üç G çıktı. <laughs> Ses seviyesinde kazanan iPhone üç G çıktı. Onun pek elle su dökemiyorlar. Nedense orada hoparlörde bir şey eğrisi doğrusuna denk geldi herhalde. İşte bu da meşhur e, maymun kıçı pembesi denilen e, roze altın diye çevirmişler Apple'ın sitesinde. Rengi normalde, normalde gördüğünüzde bu videodan ya da fotoğraflardan göründüğünden biraz daha güzel. Daha pembe. Ben bile beğendim. Böyle pili durduk yerde yemek için yapılmış bir sistem. Ama garip bir şey var. Az bastırırsanız mesela video yavaş yavaş gidiyor. Hızlı bastırırsanız hızlı gidiyor. Aynen bu şekilde, bu zihniyetle, bu e, e, düşünce sistemiyle gördüğünüz gibi demin bu videoyu çekiyordum. E, kamera cozuttuğu için aynı şeyi tekrar yapacağım. Hafif çizdiğinizde gördüğünüz gibi hafif çiziyor. Bastırarak çizdiğinizde gördüğünüz gibi daha kalın çiziyor. Geekbench'te iPhone altı S ve altı S Plus o kadar hızlı ki güç tasarrufu moduna aldığınız zaman düştüğü yeni hız neredeyse iPhone altı ve iPhone altı Plus kadar. Biliyorsunuz pilini küçülttüler ve amperajı da azaldı. Benim yaptığım testte iPhone altı Plus yüzde yetmişe düştüğünde bu S serisi çok daha fazla. Hatta bu yüzde yirmiye kadar düştü. Ayrıca çok fazla ısındılar. Onları da görebilirsiniz diğer videoda. Bunlar ilk kurulum sırasında iCloud'dan dosyamı indiriyordu, ne yapıyordu, ne ediyordu. Belki başka bir sebebi vardı, bilmiyorum. Ama şu anda aynı şekilde ısın, ısınmıyorlar. Gayet normal. Gördüğüm kadarıyla çok güzel dört K video çekiyorlar. Ağır çekim videoda değişen bir şey olmamış. O canlı fotoğraf denen zımbırtı tamamen fasarya. Telefonun ekranının cozurt diye aydınlanarak sizin e, öz çekim yapacağınız zaman sırtınızı aydınlatma olayı da gayet tırışkada. Kimi telefonunu sigortalatıp daha sonra yenisi gelene kadar beklemeyi göze alan arkadaşların yaptığı testlere göre bu cihazlar önceki nesile göre oldukça sağlam ve bükmek için iki kişiyi abanmaları gerekiyor. Bastırma olayına geliyorsunuz. Mesela burada Twitter'dan bir şeye bastıralım. Bastırdığınız anda sivilce gibi bak Sivilce patlatır gibi bu çıkıyor. Ha şimdi diyebilirsiniz ki o kanalda şeyler gittin, oralara gittin, buralara gittin, onları şey yaptın. Bizim kanalda hala da bu zihniyetteki sanki o kanal başkasının bu kanal sizinmiş gibi <laughs> hala almak isteyenler varsa hiç üzülmeyin. O kanalda evet video testi bilmem ne bilmem ne birçok şeyler yaptım. Ama bu kanalda size özel çok çok güzel bir e, sürprizim var. Öncelikle bunu izleyelim. Yedi ceddinizi oğlum.
That's what I thought. Is that so? That's what I figured. I thought so. That's what I thought.
Sen de iPad mini dört. Bak ha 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 ha. Hiç eskimedi bu Siri'ye küfretme olayı ya. yirmi sekiz yıldır hiç hala aynı şekilde gülüyorum yani. Şimdi öbür videoda, global kanaldaki videoda gittik efendim gün batımı yok efendim işte orada şeyler, Rolls Royce'lar bilmem ne. Bize ne göstereceksin? Size o kanalda kimseye göstermediğim bir şey göstereceğim. Size apaçık meme göstereceğim. Bak meme ya. Meme ve memenin ucunu göstereceğim size. Hazırsanız bakalım. Meme değil mi? Meme. Evet sevgili arkadaşlar, bir değerlendirme bölümünün daha böylece sonuna geldik. Ben de uyumayalı herhalde otuz altı saat kadar oldu. Ee, lütfen şuradan bir yerden kanalımıza üye olmayı ihmal etmeyin. Umarım iPhone altı S ve altı S Plus ile ilgili inceleme videomuz hoşunuza gitmiştir. Bu Türkçe değerlendirme videosu kulaklarınızın Türkçe ile ilgili duyum açısından paslarını dökmüştür. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Ve hoşça kalın.
Değerlendirme videosu için bulunuyorum. Daha önceki videoda, daha önceki videoda iPod, daha önceki videoda iPad mini